Evet değerli arkadaşlar, bugün sizlerle 5 yaşında bir Chandler bahçesinde hasat yapacağız. Burası neresi? Burası hepinizin daha önce bildiği gibi burada programlar yapmıştık. 1 yaşından 5 yaşına kadar getirdiğimiz burasının neresi olduğunu İsmail arkadaşımızdan alalım. İsmail, siz söyleyin. İsmail arkadaşımız buranın sorumlusu. Neresi?
Balıkesir ilinin İvrindi ilçesi.
Evet. 5 yaşındaki bahçemiz.
5 yaşında bahçemiz.
Şimdi İsmail arkadaşımızı da tanıyorsunuz. Biz burada 1 yaşından itibaren dikim de dahil burada geldiğimizde bakımlarla, budamalarla, kontrollerle alakalı sizlerle çekim yapmıştık. 1 yaşından bahçeyi 5 yaşına getirdiğimizde sizlere belirli bir rakamlar verdik. İşte 4 yaşında ne kadar, 5 yaşında ne kadar veriyor, 6 ve 7 yaşında ne kadar veriyor, değil mi? 5 yaşında dediydik ki 150-200 kilo civarında almak gerekir. En azından 100 ila 200 kilo arasında olması gerekiyor ki bahçeler daha profesyonel olsun. Çünkü maliyetler kurtarmıyor. Eskisi gibi değil. Burasının da çekmedeki sebebimiz bu yoğunlukta buraya geldik. Tekrar Fernorları kaçırdık. Fernorlarda da güzel bir ürün aldıydık. Ama Chandler'ları hep birlikte çekeceğiz. 1 yaşından 5 yaşına kadar getirdiğimiz bahçede bakalım 5 yaşında kaç kilo ürün aldık. Sonra bu ürünü nasıl aldık? Nasıl aldığımızı size anlattık ama aldıktan sonra daha önceki programlarda söylediydik. Bu programda yine detaylara gireceğiz. Biz de merak ediyoruz. Tabii bizim tahminlerimiz var. Her zamanki gibi standart. Çünkü binlerce dönümde biz hemen hemen aynı sistemleri yapıyoruz. 5 yaşına özellikle dikim sonrası 1, 2, 3, 4 yaşını burada biz size çektik. <clears throat> Ama 5 yaşında ne kadar olduğunu sizlerle paylaşmak istiyoruz ki hem daha böyle net bilgiye hem bir okul gibi de oluyor. Doğru değil mi İsmail arkadaşım?
Doğrudur.
Yani şimdi diktik gittik.
Doğrudur İbrahim abi.
Acaba 5 yaşında ne oldu o bahçe? Yani ben de merak ederim. Bir başkası da olsa merak eder. Çünkü cevizdeki fiyat olayları dalgalanmaya başladı. Fiyatlar düşüyor. Biz nasıl rekabet ederiz? Girdi maliyetler yükseliyor. Buradaki rekabetimiz bizim dekar başına üretimi, yani bir dekarda 1000 metrekaredeki üretimi arttırarak olur kuru cevizde. Burada ne yapmışık? 5 yaşında kaç kilo almışık? 6 tane ağaç seçtik ki bu seçtiğimiz ağaçlar büyüklü küçüklü. Birazdan hasat yaparken sizlere göstereceğiz. Yani ufak olanları da var. Orta boy olanları da var. Bir ağaçtan bu belli olmuyor. 6 ağacı birlikte hasat edelim İsmail kardeşim.
Tamam.
Ondan sonra da ne kadar aldığını hesap edelim. Ama Bu tonajı çıkardıktan sonra nasıl buraya geldiğimizi de söyleyelim çiftçi arkadaşlarımıza. Onlar da merak ediyor. Hem bir bilgi olsun hem ilmin zekatını vermiş oluruz.
Evet.
Hem bilgiyi de paylaşırız. İsmail arkadaşımız da zaten buradaki inan bilgileri, yaptığı işleri sizlerle paylaşıyor biliyorsunuz. Yani biz burada böyle ufak hesap düşünüp de kimsenin bilgi saklama gibi bir derdi yok.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ülkemiz kazansın, ülkemizin insanı kazansın. Zaten o zaman hepimiz kazanmış oluyoruz. Doğru değil mi?
Büyük abi, evet.
Kim zarar ediyor? Amerika, Şili, Çin. Yani dışarıdan biz 1 kilo fazla ceviz üretirsek dışarıdan bize ceviz satanlar zarar eder arkadaşlar.
Her zaman üretim.
O kadar üreteceğiz ama dünya standartlarına uygun üretmemiz gerekir. 5 yaşında nereye geldik? Bir hasatı birlikte yapalım. İsmail arkadaşımız yapsın.
Tamam. Başlayalım.
Sayalım. Tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, 6 tane ağacı hasat ettik. Fakat burada şöyle bir şey yaptık. Hasat ettiğimiz ağaçlar orta boy ağaçlar, bazıları daha küçük. Bakın şurada mesela çok daha büyük, bu bizim bahçemizdeki ağaçların çok büyük bir bölümü şöyle büyük ağaçlar var. Yani bunun üzerinde çok fazla var arkadaşlar. Yani 1000 taneden fazla var. Ama biz bunları 1000 tane civarında olan büyük ağaçları özellikle çekmedik. Yani yanıltmayalım diye. Şimdi doğru mu İsmail kardeşim?
Doğrudur.
Yani birlikte dedik ki sizlere daha böyle net, çok böyle şeyi yükseltmemek adına.
Doğrudur İbrahim abi. Zaten herkes en iyi ağacını çekiyor, gösteriyor.
Ha.
Kimse orta düzeyde bir şey çekim yapmıyor.
Evet, biz girdiğimiz bütün programlarda, bakın burada arkadaşlarımız da var.
Evet.
Çok büyük ağaçları özellikle ki bu sırada bu ağaçtan o kadar çok var ki bilinçli olarak bakın şu an için dalları çekmiyor bakın. Görüyorsunuz. O kadar fazla meyve var ki bu ağaçta. Uç kesimi yapmadığımız için aşırı meyve tutmuş. Artık dalları yerlerde. Kesinlikle büyük ağaçları çekmiyoruz arkadaşlar. Yani sizleri de yanıltmak istemiyoruz. Çektiğimiz ağaçlar çok orta boy. Bakın şimdi şu ağacın büyüklüğünden hasat yaptığımız ağacın büyüklüğü yarı yarıya bak. Küçükleri de seçiyoruz yani bilinçli olarak. 6 tane yaptık. 6 taneden kaç adet ceviz aldık? Fakat bizim burada çok önemli bir şey var. Kalibre İsmail kardeşim alabilir misin şuradan?
Evet.
Bakın Hüseyin de aldı oğlum.
Arkadaşlar kalibre o kadar büyük ki. Yani şu anda bu kalibre 38-40 arası. Yani çok fazla ürün almak da tek başına yetmez. Aşırı böyle büyük bir eğer siz 34 kalibrenin üstü 36, 30, 38, 36, %50 civarında varsa daha fazla bir para yapıyor. Yani kalibreyi de büyütmeniz lazım. İç dolgunluğunu da arttırmanız lazım. Bu işin ticari olması için. Aksi takdirde dünyada çok büyük bir rekabet var. Kaliteli ve kalibresi büyük olmayan cevizler de artık hiçbir yerde fazla bir para yapmıyor. Biz burada kaliteyi de 36-38 arasını yakaladık. Ama ne kadar ürün aldık? Şimdi birlikte sayacağız. Bayan arkadaşlarımız da gelecekler. Sizlerle paylaşacağız sonuçları. Ondan sonra nasıl buraya geldiği hep birlikte tartışacağız. Değil mi İsmail kardeş?
Doğrudur.
Evet. 100'er tane arkadaşlar.
Yüzer tane alsın bırakın.
Herkes 100'er tane yapsın. 100 tane olduğunda söylesin. Biz çuvala dolduracağız. Burada toplam biz 6 tanenin kaç kilo ceviz aldığımızı çıkaracağız hep birlikte. 100 tane olan bıraksın.
Evet, bakıyoruz daha ne zaman ben bunu kırdım yiyorum diyor. Yani farkında olmadan ama kilo yapıyor.
Kandırıcı oluyor söyleyeceğiz ya.
Acele etmeyin, kapatma. Tamam çekeyim bunu. Benimki de büyük. Tamam.
Evet, 100 tane yazın oraya Hüseyin. Yaz telefona babacığım. 100. 2 tane 100, evet. Üçüncü 100. Dördüncü 100.
Beşinci yüz.
Beşinci 100. Yaz babacığım. Bir geldi.
Dokuzuncu. 10. yüz. 11. yüz.
2000'i yakaladık. Bakalım ne kadar olacak, biz de çok merak ediyoruz arkadaşlar. Bizim en çok sevdiğimiz hasat dönemi. Her ne kadar yoğun olsa da, meşakkatli olsa da çiftçinin ve bizim en çok sevdiği dönem. Bizim de kendi bahçelerimiz var biliyorsunuz. Biz de sizin yer gibi çiftçiyiz. Fakat biz burada derdimiz buradaki alınan tonajı, Türkiye'deki olan başarıları, nasıl buralara geldik, nasıl geliniyor sizlerle paylaşıp ülkemiz adına katma değer üretmek. Çünkü biz şu anda daha da %50 civarında dışarıdan alıyoruz cevizi. Sonuç itibariyle yurt dışına gidiyor cevizimiz.
20.
Ama bunu birlikte paylaşarak önlemeye çalışacağız.
22.
Evet, 22 oldu arkadaşlar. Ve ısrarla ısrarla büyük ağaçları çekmiyoruz arkadaşlar. Daha böyle orta boy ve 6 tane ağacı çektik.
24. 25. 6.
Sayımın
Ne kadar olduğuna dair.
1.
Şu anda 32, 33 değil mi?
33. 33.
Bakalım kaç
Koy koy. Aktaracağız bunları.
6 adet ağacımızı hasat ettik. 4000 adet cevizimiz çıktı. Bunu da 6'ya böldüğümüzde ortalama ağaç başı 666 adet ceviz oluyor.
Ağaç başı 666 adet.
66 adet. Evet.
Şimdi arkadaşlar 666 adeti İsmail kardeş ben yapmayayım, sen de birkaç al ki.
Evet.
Yani kalibre çok büyük ya şimdi şey yapıyoruz yani sadece İbrahim Bey seçiyor demesinler.
Yo yani böyle rastgele rastgele. Yo ben de rastgele aldım.
<laughs> Şimdi bu kalibre tabii büyük. Yani bu 14 gramlar civarında ama biz bunu 13 gramdan hesap edeceğiz. Yine düşüyoruz yani, anladın mı?
Evet. Evet.
Orada da büyük ağaçları özellikle çekmedik. Arkadaşlar sizlerle daha gerçeğe yakın olsun diye kalibre de çok iri ama biz bunu 13 gram olarak hesap edelim. Yani bunlar 13 gramın üstü. Zaten 3 tanesini avcuma alınca görüyorsunuz. Şimdi Hüseyin babacığım 666 adeti 13'te çarp
Çarpıyorum. 8.66 çıkıyor.
kilo. Bak onu özellikle söyleyeyim.
Evet. 8 kilo 666 gram.
Bir ağaçtan 8 kilo 666 gram 5 yaşında kuru bir dekardan yani 1000 metrekareden, bunu bana özellikle söylüyorlar arkadaşlar, dönüm demiyoruz, dönümler İç Anadolu'da ve burada değişebiliyor ama dekar 1000 metrekare kuru 8 kilo 666.
66 gram.
Şimdi burası 7'ye 5 dikili, ortalama 29 ağaç, 28 diyelim onu da İsmail, değil mi?
Evet. Evet. Diyelim.
28 ağacı 8.
Şimdi 28 ile çarpıyoruz.
Evet babacığım.
Onda da 242 kilogram ceviz çıkıyor. Kuru olarak bir dönümde. Bir dekarda.
Ya bu kadar çıkmasın dedik ama yani abartmayalım dedik ama arkadaşlar yine biz ne yapalım yani şimdi 242 kilo çıktı.
Evet.
Ufak ağaçları bilinçli olarak seçtik. Yani şu ağaçların büyüklüğünden arkamızdakilerin arası çok. Hele şu iki tanesi bayağı bir küçüktü. Bilinçli olarak koyduk bunları. Ama biz burada 242 kilo dekarda kuru 5 yaşında ceviz aldık. Şimdi verir demek başka. Onu diyoruz yani İsmail kardeş.
Evet.
Yani şimdi burada sizlerle yapmış olduğumuz diğer çekimlerde göstermiştik. Şimdi sizlere tabii ben yine bunu nasıl buraya geldiğimizi söyleyelim. Ama burada esas kahramanlara söz vereceğiz. Şimdi doğrusu bu. Yani biz burada programları yapıp çekip gidiyoruz. İsmail arkadaşımıza kalıyor ve bahçe sahibi arkadaşlarımız, dostlarımız onlar bizim. Sağ olsunlar, kendilerine de burada çok çok teşekkür ediyorum. Ahmet Bey'e ve kardeşine.
Biz diyoruz ki bunu herkes alsın, herkes alabilir. Nasıl aldığını söyleyeceğiz. Sözleri onlara vereceğiz. Bu arada da teşekkür ediyorum emekleriniz için İsmail arkadaş.
Biz teşekkür ederiz.
İsmail arkadaşımız zaten o çiftçi kanalı var ya, o çiftçi kanalında da bu bahçeyle alakalı çekimlerini yapıyor, bilgilerini söylüyor. İlmin zekatı var. Bildiğimizi her zaman her yerde paylaşıyoruz. Nasıl buraya geldiğini biz her ne kadar anlatsak da sen bahçenin içindesin.
Evet.
Yaptıklarını da oradan da detaylı olarak izleyebilirler.
YouTube'da.
Ha, YouTube'dan yani.
Evet.
Şimdi bak, YouTube aslında iyi kullanılınca ne kadar güzel İsmail kardeşim. Yani şimdi adam diyor, İbrahim Balkal yazıyor.
Her zaman söyledim.
Ceviz nasıl sulanır, nasıl gübrelenir, nasıl budanır, nasıl ekilir, nasıl ilaçlanır falan filan.
Evet, evet.
Ya bu güzel bir şey. Biz daha önce çok dünyayı geziyorduk bilgiyi almak için, çay içerken sahip olabiliyorsun. Onun için doğru kullanıldığı zaman teknoloji, elektronik çağı gerçekten bilgiyi belki insanın 10 senelik işi bir senede yapacak kadar hızlı ileriye götürüyor.
Aynen, aynen.
Fakat bizim konumuz neydi? 5 yaşında her zaman söylediğimiz dünya standartları var. Bunları söylüyorum, sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar diktin, 3. yaşını boş geçiyoruz. Bu 3. yaşını biz buradan yiyecek cevizi aldık. Boş geçiyoruz ama aslında boş değil. Fakat 3. yaşında ticari olarak fazla bir şey beklemediğimiz için 4 yaşında 100 kilo civarı, 5 yaşında 150-200 kilo civarı, 6 yaşında 250-350 kilo civarında, 7 yaşına geldiğimizde ortalama 500 kilo ürün almamız gerekir. Bir bahçenin rentable olması için. Dünya böyle alıyor. Biz bunları sizlerle 10 yıldır paylaşıyorum ben. Ama paylaşmak başka. Bu bahçe ve diğer bu seneki diğer çekimlerimde de size o bahçeleri sıfırdan göstermiştim. Yani sıfırdan başladığımız 5 yaşında 200 kiloya nasıl gelinir? Burada 240 çıktı ama siz onu 200 deyin yani.
Evet.
Sıkıntı yok yani. Ya hadi birazı soyarken kırıldı, yaparken kırıldı, bu sene iyi bakamadım falan. 200 kilo iyi arkadaşlar. Biz buraya gelme, bu kadar ürün almadaki en büyük sebebimiz her zaman size söylediğim gibi biz bu bahçeye geldiğimizde arkadaşlar bakın şurada çok fazla dal bırakıyoruz. Şu dal sayısı çok fazla. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane dal var. Genelde bizim bahçemizde biz ikinci yaşında üstünü vurduğu zaman 10 ila 14 tane arasında dal alıyoruz. Dal sayısı fazla olduğu için ve şu görmüş olduğunuz uçları kesmediğimiz için fazla miktarda meyve tomurcuğu yapıyor arkadaşlar. Bakın. Yani 5 yaşında Siz 242 kilo buradan aldık. Nasıl aldığımızı diğer videolarda söyledim. Yine aynı şeyi söylüyorum. Stratejik iki tane nokta var ama masanın dört ayağı gibi hepsi aynı anda olması lazım. Bir, dal sayısını fazla bırakacaksın. İki, uç kesimi yapmayacaksın. Sulama ve gübrelemeye çok dikkat edeceksin. İlaçlama ve ot kontrolü çok çok önemli. Bunları yaptıktan sonra siz de bu 5 yaşında 242 kiloya gelirsiniz. Yani burada şunu söylemek istiyorum. Siz eğer 500 kilo dekara 7 yaşında çıkmak istiyorsan ağacın her yaşta olması gereken bir büyüklük var. Yani 5 yaşında biz ağacı bu kadar yapamadıysak ki bundan daha büyük ağaçları var. Bilinçli olarak çekmiyoruz. Bu zamana getirmediğiniz zaman siz 7 yaşında değil 8, 10, 12 yaşında 500 kilolara çıkabilirsiniz. Fakat bu dal sayısı çok fazla olduğu için biz erken yaşta daha genç yaşta geriye döndürtüyoruz. Fakat hadise şu, burada bizim Türkiye'de yapılan bazı hatalar var. Yani bu dal, şu görmüş olduğumuz dalla bizim bu dalla gövdenin arasında bir yıl, bazısında yukarıya doğru 2 yıl var. Yani bu dalın yaşı da çok önemli. Şimdi biz görüyoruz 8 yaşına gelmiş, 7 yaşına gelmiş, uç kesimini yapıyorlar İsmail kardeşim. Buradan hızlı bir dal çıkıyor ya. Bak yeni dal aldım diyor. Tamam, yeni dal alıyorsun ama o dal 1 yaşında.
Evet.
Ağaç 8 yaşındaysa bu dal 7 yaşında olması gerekir.
Evet.
Senin ilk yıl çok sert budayıp çıkardığın dalın sana hiçbir faydası yok. 7 sene sonra oraya gelecek.
Evet.
Yani sen 8-10 yaşında ağaçta bu dalları, ana dalları kestiğinde 10 yaşındaki ağacı 5 yaşına otomatik olarak düşürmüş oluyorsun. Yani bu ağaç dal sayısı çok önemli iken yan dalların yaşı da gövdeye paralel 1 veya 2 yaşında olması gerekir. Bu nasıl oluyor? Biz geldik buraya, burada çekimler var. Üstünü birlikte kestik. O çekimde İsmail arkadaşım da var.
Evet.
Üstünü kestik. Ne kadar dal bırakırsa bıraktık. Ellemedik değil mi? Yani mümkün mertebe çok dal almaya uğraştık.
Evet, doğru. Evet.
8, 10, 12 tane. Ama biz 3. yaşına bu bahçe geldiğinde alabileceğimiz kadar çok fazla dal aldık. Yani siz de dal sayısını fazlalaştırmadan <laughs> asla ve asla erken dönemde yüksek tonaj alamazsınız. Hele hele 7 yaşında 500 kilo, 7 yaşında 500 kiloya asla Gelemezsiniz. Tabii burada biz damlama sistemlerimiz var. Damlamayla suluyoruz. Daha önce de söylemiştim. Uyanmadan önce fosforu veriyoruz. Uyandıktan sonra da azot veriyoruz. Biz damlamadan veriyoruz burada mapı. Damlamamız var. Damlaması olmayan arkadaşlar gömebilirler toprağa DAP'ı. DAP olarak. Orada bir sıkıntı yok. Gübreyi biz burada azotu uyandıktan sonra veriyoruz. Uyanmadan vermiyoruz ki uyanırken azotu kendi depolamış olduğu azotu kullanıyor ilk baştan. Yapraklandıktan sonra azot verin. Bunu da 3'e 4'e bölün ki yaprak analizi muhakkak ki biz burada yılda 2 sefer yaptırıyoruz. Bir 6. ayın başında, bir de 6. ayın sonunda 7. ayda yapıyoruz. Yaprak analizin sonucuna göre gübre takviyesi gerekiyorsa çoğaltıyoruz, gerekmiyorsa azaltıyoruz. İlaçlama ve ot kontrolünü söylemiyorum zaten. Ot varsa ot sizin ağaca giden enerjinizin birçoğunu emer arkadaşlar. <laughs> Otlar yüzeysel bir kök sistemine sahip olduğu için bizim <coughs> cevizlerimizin üzerinde kökleri var. Attığımız bitki besin elementlerini otlar suyla birlikte alıyor. Arta kalır ise bizim ağacımıza gidiyor. Onun için ot kontrolü herbisitle veyahut da biçerek bir şekilde ot kontrolünü yapmanız gerekir. Aksi takdirde hem ağaçlarınız bu kadar büyümez. 5 yaşında mesela bu ağaçlar. Hem de istediğimiz kadar fazla ürün alamayız. Şimdi burada İsmail arkadaşımıza da biz söz verelim. Çünkü burada bizim bir hedefimiz vardı. Bu hedefi birlikte koyduk. Yani 4 yaşında geçen sene tutturduk elhamdülillah ama stratejik bu seneydi artık, hani 200 kilo istiyorduk biz. İsmail arkadaşım biz dedik ki 6. yaşında 300-350 kilo. İnşallah seneye zaten olacak.
İnşallah. İnşallah.
7. yaşında da 500 kilo birlikte. Şimdi siz o günkü hedeflere göre buradaki olayı, bu tonajı, dekar başına verimi nasıl buluyorsunuz ve buralarda neler yapıyorsunuz? Bunları da çiftçilerimizle gerçekten hani kahraman sizlersiniz. Biz programı yazıp gidiyoruz.
<laughs> Evet, evet.
Yani emeği yapan, güneşte, karda, çamurda uğraşan sizlersiniz.
Evet.
Yani çiftçilerle sizi daha çok buluşturmak gerekir yani.
Evet. Şimdi İbrahim abi çok sağ olasın. Ağzına sağlık. Sen bana söz hakkı verdin ama söz bırakmadın söyleyecek.
Güzel abi. Ne demek?
Her şeyi anlattın. Çok teşekkürler. Bizim burada uyguladıklarımızı, yaptıklarımızı temelini sonuçta anlattın. Hani şey demişler, işi bilmiyorsan bir bilene sor. Öncelikle bu Allah bir şekilde bize bu yolu açtı. Senin vesilenle de biz bu başarıyı yakaladık. Biz de bilmediğimiz için bir bilene sorduk, sana sorduk. Seninle beraber bu başarıyı yakaladık.
Dediğin gibi ben ona her zaman söylüyorum. Çiftçimiz, üreticimiz bizim her zaman kahramanımızdır.
Aynen.
Çünkü çiftçilik, tarım hep zor, zor, zor diyoruz. Bunu kolaylaştırmak bizim elimizde.
Evet.
Doğru insanlarla, doğru ekiple, doğru ekipmanla ve doğru bilgiyle yapıldıktan sonra tarım kadar, çiftçilik kadar güzel bir şey ben görmedim. Biz ilk bu işe başlamadan önce ben senin videolarını izledim. Aynen bu şekilde sayıyordun ve o kadar özeniyordum ki biz de ne zaman böyle bir video çekeceğiz ve biz de ne zaman sayacağız diye.
Evet. <laughs> Allah o günleri nasip etti diyorsun.
Allah o günleri nasip etti.
<laughs>
2019 yılında ilk videonu seyretmiştim ve 2024 yılında ben de şu anda o videodaki olayı yaşıyorum.
Evet. Evet.
Öncelikle sana çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sonra bu bahçede emeği geçen kim varsa hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Dediğim biz her sabah inanın bayrama uyanır gibi uyanıyoruz, hasatamıza uyanıyoruz.
Hasatta. <laughs>
Gerçekten o duygu içerisindeyiz ve bu duygu içerisinde olmazsanız bu başarıyı yakalayamazsınız.
Doğru.
İşin özü bu.
Doğru.
Ve bu işi iş gibi görmeniz lazım. Bizim çiftçimizin orada biraz kaybı var. İş gibi görmüyor. Anneden kalma, babadan kalma, dededen kalma yöntemlerle
Evet, evet, evet. O çok önemli işte.
onu yapıyor.
Bravo. Ben onu diyorum.
Ben onu her zaman diyorum. Ya çiftçi kardeşim, şu telefonundan TikTok'u, YouTube'u izliyorsan orada çok güzel bilgiler var. Ne yapıyorsun? Ceviz mi? Armut mu? Elma mı? Gir, bak. Ne doğru, ne yanlış. Bırak dedeni, bırak babanı. Teknoloji gelişti, yeni yeni icatlar çıktı. Onları değerlendir. Başarı çok zor bir şey değil. Başarıyı çok uzaklarda aramayalım.
Aynen, aynen.
Başarı bizim ayağımızın dibinde ve istemekle de alakalı bir şey olduğunu düşünüyorum. Biz istedik. 2019'un Aralık ayında biz bu bahçeyi yaptık.
Evet.
Ondan önce hiçbir şey yoktu.
Yok.
Biz 2 sene boyunca ceviz yaptığımızı bile farkında değildik.
Evet, evet.
Çünkü yoktu bir şey. Ve biz başarının bir temeli de bana göre takip.
Evet.
Takip. Hani şey derler ya, bebekte ilk 6 ay çok önemlidir, anne sütü çok önemlidir diye.
Evet. Tabii, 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 tabii.
Bu ağaçların da 6 yaşına, 5 yaşına, 7 yaşına gelene kadar bakımı bence çok önemli.
Çok. Şimdi şöyle güzel bir konuya değindiniz bak. İsmail kardeş, yani işin içinde de olduğunuz için ben o konuda da teşekkür ediyorum. Bunu açmamız lazım çiftçilerimize. Şimdi ilimi, bilimi, tekniği, teknolojiyi takip edeceğiz.
Evet.
Niye? Bundan 5-10 sene önce cevizde %45-50 zaten gümrük vergisi vardı. Ve ceviz dünyada da pahalıydı. Dünyada bir ceviz açığı vardı. O gün biz Bir dekarda 200 kilo aldığımızda bizi kurtarıyordu.
Evet.
Bakın şimdi kurtarmıyor. Şimdi ne yapmamız lazım? Daha çok ilimin, bilimin eşiğinde gitmemiz lazım. Onun ışığında gidersek biz bu rakamlara, az önceki rakamlara ulaşabiliyoruz. Şimdi babadan, dededen, atadan gördüğün görmeyeceksin. Bakın ben her zaman söylediğim bir şey var. <clears throat> Cevizde öncü ülke Amerika. Yani adamlar 100 sene önce başlamış.
Evet.
Onlar da bizim hatalarımızı yapmışlar, düzelmişler. Fakat Amerika bile Kaliforniya'da sıfır kıra riski olan bir yerde en değerli toprakta bu işi yapıyor. Adamlar dünyayı cevize doyurdular, doyurdular. Fakat Çin denilen onlara göre bela, Türk dünyaya göre de onlar Çin, Amerika'dan ceviz alırken şimdi dünyaya satmaya başladı. Kendine yetiyor. Onu geçince dünyada cevizin Amerika'nın satmış olduğu ülkelerde de üretim artınca Amerika düşündü, dedi ki arkadaşlar biz geleneksel tarımla artık gidemeyiz. Onlara da yetiyordu o kilolar. Şimdi onlara da yetmiyor. Ne yaptı? Başka yeni anaçlar bulmaya, yeni sulama, gübreleme sistemleri bulmaya, yeni çeşitler bulmaya. Adamlar diyor ki daha sık dikimler, budamayı bıraktı. Buduyordu, bıraktı adam. Budamayı bana itiraz etti kaç kişi. Ne kadar saçma değil mi? Amerika'da budamayı bıraktıran adama herkes teşekkür etti. Yani bu yeni sistem daha iyi veriyor diye. Budama kötü değildi, bu daha iyiydi zaten uç kesimi yapmadan. Burada bir dünya bizi eleştiren oldu. Ya kardeşim adam budamayı başlatmış ve bir yere gelmiş ki budamadan da nasıl olur diye bir 7, 8, 9 senelik çalışma yürütmüş. Budamadan da bu iş oluyor. Neden? Ya diyor ki budama maliyetini düşürüyorsun diyor. Diğer maliyetlerini düşürüyorsun. Dekarda daha önce ürün alıyorsun diyor. Böyle yapalım diyor. Öbürkü yanlış değil. Bu daha avantajlı olduğu için. Yani adamlar ilimi bilimi takip etmişler. Yeni gübreleme sistemleri, yeni ilaç sistemleri, yeni anaç <coughs> sistemleri, yeni anaçlar, yeni dikim sistemleri, yeni çeşitler bulmuş. Orada iyi. Biz eskiden dönüşüm yapamıyoruz. Takılıyoruz önceden. O gün öyle adam bulan adam bırakmış yani.
Evet.
Bu diyor ki kardeşim bu dikim sıklığını ben bıraktım. Evet ben böyle başlattım artık diyor ki seyrek dikmiyorum. Sık dikersem diyor para kazanıyorum. Evet budamayı ben yıllarca yaptım ama o zaman ceviz çok pahalıydı. Az ürün alsam dekardan beni kurtarıyordu, ben bunu bıraktım diyor. Yeni ilaç ve gübreleme sistemleri çıktı. Daha güzel, daha etkili diyor. Eskiler kötü değildi diyor. Bu daha iyiydi diyor.
Evet.
Yeni toprak kontrol sistemleri, her şey elektronik oldu. O kötü değil, bu daha iyi. Şimdi daha iyi yapıyorum. Ne kadar su verdiğimi, gübre verdiğimi, ilaç verdiğimi biliyorum diyor. Bakın şimdi bu böyle olunca dünyayla rekabet edebiliyoruz.
Evet.
Şimdi artık ceviz ucuzladı. Biz buradan 242 kilo, 200 kilo diyelim. 200 kilo değil de 50 kilo, 60 kilo alaydık. Ya arkadaşlar yani bugün bunu konuşmamızın anlamı yoktu. Bu bahçe bizim için rentable olmayacaktı.
Evet. Evet.
Yani demin sen dedin ya hani ilimi bilimi takip edip hani YouTube'un başında bile birçok şeyi öğrenebiliriz. İşte hazır bu bilgileri biz buraya nasıl geldiysek ben paylaşıyorum, sen paylaşıyorsun, diğer arkadaşlar var paylaşan. Bunlar güzel, eskiye takılmayın. Bu ülke bizim, biz diyoruz ki biz almayalım 200 kilo sade. Doğru mu İsmail kardeşim?
Evet. Evet.
Herkes alsın.
Evet.
Diyelim ki buradan herkes 200 kilo alırsa kime zararı olur? Amerika'ya olur, Çin'e olur, Ukrayna'ya olur, Moldova. Yani bize ceviz satanlara biz ekonomik zarar vermiş oluruz.
Ya şu andaki o videoyu da onun için yapıyoruz zaten.
Onun için yapıyoruz.
İnsanlara yardımcı olabilmek için.
Bakın ben şu anda hasattayım. İşi bıraktık buraya geldik.
Evet.
Fernor'a yetişemedim. Yani siz burada bir dünya işiniz var organize. Neden? Ya bunu kaçırmayalım, bunu yapalım. Daha birçok yerlerde var, yapamıyoruz. Ama stratejik dikimi de burada çektiğimiz için bu video önemli. Yani insanlar bakıyor, okul gibi bu.
Evet.
Nereden nereye geldiğini görüyor.
Evet, evet, evet.
Şimdi biz dikimi yaptık, 5 sene sonra buralarda olmasak yani ne oldu o bahçeler diye herkes merak edecek.
Ki sizin videolarınızda vardır muhakkak, arkadaşlar bakabilir. Buraya riper çekilirken bile videomuz var.
Evet var.
Yani oradan da bu bahçenin gelişimini görebilirler yani.
Var var var. Var. Riper çekili videom var burada.
Evet, var.
Aynen yani şeyde.
Var.
Oradan buraya geldik.
Evet.
Evet arkadaşlar, yani bunu artık sadece biz başarmıyoruz. Bu bizi izleyen birçok çiftçi arkadaşımız başarıyor. Ve yeniliğe de çok açıklar. Ben onlara da teşekkür ediyorum.
İbrahim abi, sözünü kestim. Klasik bir söz var. İstemek başarmanın yarısıdır.
Yarısı. Aynen.
İsteyeceğiz, Bismillah diyeceğiz.
Evet.
Doğru kişiler, doğru program.
Evet.
Gerisi zaten başarı.
Evet. Çok da zor değil.
Değil. Değil.
Biz diyoruz ki herkes kazansın. Yoksa artık böyle başarılı bahçe sayısı Türkiye'de çoğalıyor. Çoğaldıkça da çok mutlu oluyoruz. Ama burada bencil olmadan yani herkes, her çiftçimizin hakkı. Biz insanımızı, vatanımızı, milletimizi, toprağımızı çok seviyoruz. Hep birlikte güçlü olursak daha fazla güçlüyüz. Yani ülke olarak da güçlü olmuş oluyoruz. Birimizde var, birimizde yok olmasın. İlimi bilimi paylaşalım. Yani bilgiyi paylaşmadıktan sonra ileriye de gidemeyiz. Ben onun için bu programları yapıyorum. Sizin gibi arkadaşları da böyle çıkarıyorum, gösteriyorum başarılı bahçeleri. Yani Allah sayımızı arttırsın.
Amin.
Ben başaramayacağımız hiçbir şey yok.
Amin.
Çünkü biz çok telefon alıyoruz. Çok güzel bahçeleri de görüyoruz. Problemli bahçeleri de görüyoruz. Onlar da en azından umutsuzluğa kapılmaz. Bu bir umut olur onlara. Öyle mi İsmail abi?
İbrahim abi, biz gemileri karadan yürütmüş insanız.
Evet, evet.
Ceviz yetiştirmek, hele ki kaliteli ceviz yetiştirmek çok çok basit.
Evet. Evet, evet.
Ondan sonra yani.
Hem bir de kalite, kalibre var.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.